15 Temmuz gecesiydi. Hava sıcaktı. Bir ihanet karşılaşması ülkeyi yaktı. Gün bugündü. Bütün millet ayağa kalktı. Çoluk, çocuk, ihtiyar, genç sokağa aktı. Demokrasi darbeymiş, şaşkındı millet. Ya özgürlük bundan sonra yahut da zillet. Milyonların ayak sesi titretti yeri. Elde bayrak, dilde tekbir, koştu ileri. Demokrasi destanında şahitler biziz. Bir ölünce bin dirilen şehitler biziz. Başkomutan emir verdi, inin meydana. Sahip çıkın al bayrağa, aziz vatana. Serden geçtik vatan, millet, Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Serden geçtik vatan, millet, Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Yerden, gökten o hainler ölüm saçarken, nice şehit düştü bayrak açarken. Kimi tanka kafa tuttu, kimi silaha, demokrasi çiğnenmesin diye bir daha. Demokrasi destanında şahitler biziz. Bir ölünce bin dirilen şehitler biziz. Başkomutan emir verdi, inin meydana. Sahip çıkın al bayrağa, aziz vatana. Serden geçtik vatan, millet, Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Serden geçtik vatan, millet, Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına.